Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapmaya gidiyoruz arkadaşlar? Bugün piyano bakmaya gidiyoruz.
Güvenliğe
Ah. Frenledi galiba.
Eski binaya bak, ne güzel.
Tamam, yan göz. Nerede? Gel bakalım. Bunlar Yamaha'nın orgları, normal klavye galiba.
Yani gecede 7 kere de arayabiliriz.
Anladım. Belki evet.
Oh.
Şimdi bunlar kaç klavye oluyor?
Güzel. Ya
Bunlar hepsi
Hepsi
şimdi Caner sana bir mail attı abi.
7 oktavdır.
7 oktav, 88
Standarttır, 88 tuştur hepsi. Evet,
Ha verdin mi?
tuş.
Tamam, iki tane şey verdim ben.
88 tuş. Mesela alırsınız bunu götürürsünüz, arabanızın bagajına koyarsınız,
Nord verdim de Nord piyano biraz evvel Beytlancılara.
Tamam.
yazınıza götürürsünüz. Bunun esprisi budur.
Yo, bu Ahmet'le konuştum. Bunlar bu ay sonu
Esprisi bu.
Evet.
geliyormuş.
Peki diğer klavyelerden aynı sesi alabiliyor muyuz?
Bunlar şey.
Farklıdır. Mesela bu da bir klavye.
Bundan iki tane geliyor dedi.
Görüyor musunuz? Bu 61 tuşlu.
İki tane satabilirsin dedi bana.
Evet, bunlara bir org da diyorlar halk arasında.
61 tuş.
Tamam, Beytlancı'ya bir tanesini
Evet.
Piyanomuz bu.
veririm.
Piyanonun farkı
Piyano.
Bir tanesini de o zaman veririm. Abi bana iki tane dedi bak ya.
bu tuşun ağır oluşu
Ulan Ahmet.
Bakabilirsin.
Nord Piyano 5.
ve büyük oluşu. Gelin bakın. Aradaki farkı hemen anlayacaksınız tabii. Buna bakın.
Ben de
Ağırlığına bakın. Bir de ona bakın. Görüyor musunuz?
Hayatım tamam, ben zaten ona bakmadım.
Farklı. Tuşu biraz daha 88 adet ve ağır tuş.
Ahmet'ten önce bizim Ahmet bakıyor ya bu işlere kesin.
Evet.
daha net basış imkanı tabii.
Evet. Sesi de tabii içinde bulunduğu hoparlörden dolayı biraz daha tok gelir, daha güçlü gelir
Neyse. Tamam.
Bir ses alabilir miyiz?
gibi.
Tamam abi,
Tabii bakalım. Mesela
Hani
bakarız o zaman, tamam.
örneğin.
Bu Nord Piyano 5 olan belki görmüşsündür.
Mesela bunu açtım şimdi. Pardon, çok özür dilerim.
açtık.
Mesela bunu çalayım.
Evet.
Örneğin.
Girsin mi? İyi o zaman. Tamam abi, o da farkında değil demek ki. Tamam canım, tamam, teşekkür ederim oğlum, sağ olasın. Ya hiç ya her <laughs> Tamam abicim, tamam, okey.
Şimdi öbürüne geçiyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Hadi iyi günler dilerim, sağ olasın, bay bay.
Bir de bunun pedalı var aslında. Şu an basmıyorum pedala ama pedala basarsam tabii o zaman sesler daha çok uzayarak gelecek. Daha da güzel gelir. Farkımız bu.
Evet.
Ama piyano çalacaksanız piyanoyla başlayacaksınız.
Piyano çalacağız. Piyano çalacağız.
İşin esprisi bu. Yani şöyle değerlendirelim.
Evet.
Bisiklet, motosiklet.
Yani.
Motosiklet.
Farklı iki şey. Evet.
Tamam.
Şimdi benim size tavsiyem onlardan ziyade daha çok böyle mobilyalı, böyle bir kasa içinde gördüğünüz piyanolardır.
Evet. Tabii.
Bu tarz piyanoları ben daha çok seviyorum. Neden? Çünkü daha konforludur.
Hı hı.
Evet.
Piyano çalmak uzun müddetli bir iş olduğu için böyle hani her seferinde kaldırayım, indireyim falan bıkarsınız.
Tabii. Tabii.
O yüzden de bu tarz bir piyano alırsanız sizin için daha iyi olur, daha kalıcı olur.
Hangisini önerirsiniz bize?
Şimdi burada benim size önereceğim, bana göre dünya markası, en iyi markadır bu arada söyleyeceğim marka Yamaha.
Yamaha.
Ben de
Yamaha.
Şuradakinden.
zaten direkt şuna baktım.
Hemen gelelim.
Evet, gözümüz direkt ona baktı.
<laughs>
Aynen.
Ben bir soyunayım, döküneyim.
Yamaha'lar zaten bizim medarı iftiharımız. Bu arada bütün piyanoların distribütörüyüz.
Harikasınız.
Bana göre Yamaha gerçek piyanoya en yakın piyanoyu sunar. Tuşlardaki ağırlık olsun, ses kalitesi olsun.
Evet.
Neden? Çünkü önce bir tane gerçek piyano çalayım size.
Tamam. Hemen şimdi montumu çıkartayım.
Hemen bir tane bir konser piyanosu çalalım.
Bir saniye anneciğim.
Bakın solda bir tane konser piyanomuz var.
Merhabalar.
Örnek veriyorum. Evet, hemen bunu çalalım.
Gel anneciğim. Sen de koy.
Evet.
Evet, bizim aşık olduğumuz konu bu esasında.
Evet.
Ay evet.
Evet.
İyiyim be abi, ne yapayım vallahi.
Piyanomuz bu. Ama tabii bu 800 bin liralık bir piyano.
Mücadele devam.
Biz aşık olduk şimdi. <laughs>
<laughs> Benim aslında size önereceğim piyanoyu da buydu. <laughs>
Değil mi? Tamam, biz aşık olduk. Bu iş bitti.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi aslında piyano bir kültürdür.
Bak iş yapın 432 sepete ekle diyor.
Evet.
Ben bu sepete nasıl ekleyeceğim bunu?
Yani şöyle düşünün. İlk başta belki paranız vardır mesela.
Tabii.
Bunu alacak paranız vardır ama buna o parayı vermek istemezsiniz ilk etapta.
Evet. En başta. En başta öyle.
Tamam ya, ne yapacağız ya?
Ama bir zaman geçer.
Sormadım soru ama yani zaten MYS'de de sıfır gözüküyor.
Dersiniz ki ya ben bunu almak istiyorum. Hatta bundan da iyisini almak istiyorum dersiniz.
Ama şeyde sepete eklemiyor
Evet.
Bu bir zevktir.
internette. Bak 452 tükendi diyor.
İnsana neden yat alır, tekne alır mesela, değil mi?
Tamam.
Mesela niye alır? Helly Hansen'ı gördüm.
Evet, neden tekne aldınız?
Bir teknecilik var galiba.
Evet.
Evet. 39 fit 39 fit yelkencim var zaten.
Ben de eski yelkenciyim. Süper, süper.
Tabii. <laughs>
Dolayısıyla neden alırsınız? Yani, değil mi? Yani dünya paralar verip milyon dolarlarla yat alanlar, tekne alanlar, işte ne bileyim sürat teknesi alanlar, yarış arabası alanlar var. İhtiyaç dahilinde mi? Hayır. Bir tane güzel bir Opel, bir Renault ayağınız yerden kesecekken gidip Bentley'i neden alır insan mesela?
Evet.
Bu da aynı o sorunun cevabını piyano için de verebiliriz.
Hayır, 402K vereyim diyeceğim müşteriye, o da alt model.
Doğru.
Bu tamamen bununla alakalı.
Evet.
O da 109 var bende
Şimdi hedefimiz böyle bir piyano olsun ama araya biz başka piyano koyalım.
Hı hı. Evet. Başlangıç paketimiz olsun.
Başlangıç yapalım.
Yani 20
Evet.
Doğru.
Buna
tane 25 tane
Doğru.
bir başlangıç yapalım.
vardı.
Bana göre başlangıç buna en yakın olan piyanodur.
402K'da yani özellikle mesela bilmiyorum ki
Tamam.
Hemen geçelim.
Hemen geçelim.
102'den çok fark var mı arada ya?
Evet, yine bu tarafa doğru
Yani abi.
Geçemiyorum.
geldiğimizde
Bak burada da var ama farklısı.
Falan
Canım bak burada beyaz var.
Oo, olmaz olmaz, doğru doğru. Yapacak bir şey yok.
bu arada bunlar genelde mat renklerde üretiliyor.
Peki Yamaha'dan gelecek. Daha vardır tabii de ne zaman gelecek kim bilir ama doğru.
Mat kaplama oluyor bunlar.
Ozan biliyor, biliyorum biliyorum.
Hepsi böyle.
Biliyorum biliyorum.
Bazen bazı modellerde biz polish ebony dediğimiz parlak siyah lake piyanolarımızda oluyor.
Anladım anladım.
Lakeler de güzel.
Ama biraz fiyatlıdır onlar.
Evet, parlak daha ince oluyor.
Onlar biraz daha fiyatlı oluyor. Şimdi mesela benim size önereceğim Clavinova.
Şurada gördüm mesela parlak.
Evet, aynen. Clavinova olanlardır. Bu işin duayeni bu Yamaha Clavinova'dır. Fiyat olarak, barem olarak da
Öyle yapalım diyorsun. İyi valla.
böyle 50 bin, 60 bin, 70 bin civarında bir güzel bir Clavinova alabilirsiniz.
Sen ne yapıyorsun? İyi misin bu arada ya? İyi ama ne var? Bizde de var yoğunluk. Yani iş hani müşteri yoğunluğu yok da benim telefon yoğunluğu var benim işte.
Böyle bir başlangıç yapabilirsiniz.
Bunun sesini duyabilir miyiz?
Tabii. Mesela
Hangisi? Zaten bunlar ikisi aynı galiba.
bu bir üst modeli. Buna bakalım. Buna bakalım. Şimdi bunun esprisi nedir?
Siz bize hepsini gösterin. Pazarlığa oturacağız çünkü.
Biri sofistikeydi, öbürü arabanın bagajına giriyordu vesaire.
<laughs> Evet.
Bunun özelliği de başlangıç için özellikle benim önerebileceğim. Bunlarda aplikasyonlar var. Artık teknoloji var biliyorsunuz. Teknoloji günümüzde özellikle eğitim alanında aplikasyonlar güzel iş görüyor.
Evet.
Mesela bu piyanoya buraya bir tane tablet koyun. Telefonunuzu koyun.
Tamam.
İşte artık öyle kağıt falan yok.
Kağıt yok, doğru.
İşte nota kağıtları falan. Hepsi burada aplikasyon. Bach da burada, Beethoven da burada, Chopin de burada.
Hepsi burada. Evet, biz şimdi pazarlığa oturacağız. Yayınıma burada son veriyorum. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmuyorsunuz.